İskorpit.
Çorbalık, akşam çorbalığı. Şöyle yakından çek şöyle. Cirkinkral. Şöyle final. Şöyle. 2, 4, 6, 7 tane bu. Vahşi batının en vahşi balığı geldi.
Günün en büyüğü bu.
Gel artık gel. Gözümüzü yollarda bırakma. Havada.
Vallahi billahi aynen.
Havada. Belki biraz daha seri olmasam balığı indireceğim. Evet. Akşam suyuna çıktık. Lüferin peşindeyiz. Ya nasip. Bakalım. Geliyor. O geliyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel, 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 gel.
Ey maşallah.
Hoppala, sevgilim gelmiş.
Ey maşallah.
Öpeceksin ki hep gelsin. Öpmezsen gelmez. Geliyor musun? Seviyor musun?
Oo, seninkinin gelişini gördüm altta.
Abicim bana sen mi takıldın? Evet.
Nasıl?
Ciddi misin?
Senin oltan nerede?
Oltam boşaldı.
Niye boşaldı biliyor musun?
Oltam bomboş.
Niye boşaldığını biliyor musun?
Niye boşaldı?
Seninki koparttın mı benimkine?
Bak.
Bu
Bunda bir büyük oldu. Öyle gelsin anladın mı? Bunu attım. Tamam. Atsın. Ondan sonra bu kurşunu al. Bu kurşunu atarken buralara takılmasın. Dikkat et. Şöyle sağa doğru. Ben soldan çalışıyorum. Tamam. Kurşunu doğru atarken. Bekle bunu. Geri bunu değdir. Aa, misine kayıyor ellerimden. Çekemiyorum ki. Eller hep yağlandı. Haydi bakalım. Akşam güneşi de güzele vurulmuş ha.
Ey maşallah hadi. Hadi canım.
Bak, Cirkinkral gelmiş.
Aa! Bu ne?
Cirkinkral. İskorpit.
İskorpit.
Çorbalık, akşam çorbalığı.
Şöyle yakından çek şöyle. Cirkinkral.
Ferhat Reis çekiyor.
Bu sefer gelsin abi. Bu sefer gelsin.
Bu sefer geldi.
Bu sefer gelsin.
Geldi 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 geldi. Ey maşallah maşallah maşallah.
Geldi be. Aha bak havada.
Vallahi billahi aynen.
Havada. Belki biraz daha seri olmasam balığı indirecek. Öpüşmeyi unutmayalım. <laughs> Allah. <laughs> Vay. Çek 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 çek. Çek, ooo takla atıyor. Oo çok güzel balık. Yapıştır yapıştır. Al içeri. Kaldır kaldır içeri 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 bu tarafa. Bravo. Tebrik ediyorum. Dur, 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 şey. Kısa. Dur.
O zaman masaya bağlayalım abi.
Evet, nasıl abi? Oh.
Ben ne yaptım biliyor musun artık? Az önce sana sordum ya, 7 metre dedim bana.
Ha.
Saniye hesabıyla bırakıyorum şeyi. Hesap yapıyorum kendi kendime.
Gel bu karıştı. Şunu şuradan. Dur, bir dakika atma.
Atıyorum artık.
Dur. Vahşi batının en vahşi balığı geldi.
Günün en büyüğü bu.
Allah bismillah. Evet. Yemimizi takalım. Evet, bunun ayarını güzel yapmak lazım ki kalem gibi durmalı bu yem. Yoksa balık alma işimiz hayal olur. Evet, ipek gibi duracak böyle. Böyle dimdik durmazsa kalem gibi o balık sana gelmez. Haydi bismillah. Yemin yarısı kadar balık.
Balık.
Allah'ım yarabbim.
Abi sen günahını aldın Reha'nın o zaman.
Bacak kadar boyu var, türlü türlü huyu var.
Huyu var.
Buyur abi.
Bu balıktan ne olur bilin bakayım. Veya bu balıktan ne olur?
Yem olur.
Mangal mı olur, yağda mı olur?
Yağda olur.
Yağda olur.
Şey.
Sence?
Çek çek çek.
Yağda olur abi.
Abicim. Sen çek balığını. Sen balığını çek, ben bunun ne olacağını size söyleyeceğim. Hoplaya zıplaya geliyor, hoplaya zıplaya geliyor. Maşallah, maşallah.
Hoppa.
Ha, bak.
Hoppa.
Bu da balık. Bu da balık.
Bu da balık. Balıkçık.
Bunu ister yağda yap, ister mangalda yap. Bunu ne yapıyorsun? Öpüyorsun. Bak bu tarafa.
Vay denize.
Suya atıyorsun.
Sarı kanat mıydı o?
O ufak çinekop. Küçüğü sal ki büyük gelsin. Onu yollarsan bu balığı alırsın.
Büyüğü.
Bunu da öpüyorsun.
Hasılat sayıyoruz.
Evet.
Şey, o böcek gibi olan nerede?
O içeride, onları başı. Şimdi ya yanıma gel. Yere döküyorsun. Sen şu an çekime başladın galiba.
Hı hı.
Evet. Evet, bugünkü akşam avımızı sonlandırdık. Kısa oldu, öz oldu ama güzel oldu, keyifli oldu. İki tane birbirinden kıymetli misafirimiz vardı.
Eyvallah abi.
Önce balıklarımızı bir gösterelim. Şöyle final. Şöyle final. 2, 4, 6, 7 tane balığımız var. Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
Misafirlerimiz Reha kardeşim, Allah razı olsun.
Eyvallah abi, senden de Allah razı olsun.
İlk lüfer avın değil mi?
İlk lüfer aldım.
Kaç tane tuttun?
Bugün 2 tane aldım.
2 tane. İlk lüfer avında 2 tane. Bir de Büşra kardeşimiz var da. Seni de çekelim mi?
Çok teşekkür ederim.
Pekala. Bir tane de o aldı. O da ilk avıydı. O da başarılı bir av yaptı. Evet.
Bugün Ferhat abimize 4 tane aldı. Çok keyifliydi. Her şey için çok teşekkürler.
Evet. Yeni avlarda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.
İnşallah.